Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir PUBG bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Takımla beraber Erangel'dayız.
Burada var bir tane.
Şöyle bir inişimizi de yapalım. Oo, M4 de var.
Akın abi.
Ben.
I need a weapon.
Hazır mısın abi? Sol oynayalım. Gel gel gel.
Gel.
Cana bir.
Ben önümü baydım.
Gel abi.
Gel gel gel, arkandayım.
Gir önden gir. Biri baygın,
Biri var.
İçerisi var kanka.
birinin canı az.
İçeride tutuyor Atlas.
Tamam, baygın.
Tamam ben çıktım skordan.
Sol killer çekiyor galiba.
Tamam ben geçiyorum.
O kim ya? Rahatla, sen mi sıkıyordun bunlara? Ha.
Kanka şu içeriği de alalım.
Kanka arkana indi kanka bu arada.
Marked a location.
Bot mu indi ne oldu?
Ben şu kulübe tarafında birini vurdum ama.
Sağ tarafta bot var bak kıyı tarafında gidiyor.
Gördüm.
İçeride bir adam var, onu unutmayın.
Sko'ya bakın.
Jeep alalım ya, içeri değil herhalde.
Bir dakika abi gel.
Gel.
Kanka merdivende. Oradan mı gidelim? Gel.
Allah'ım ya.
Gir oradan gel gidiyor.
Tamam bu tarafta yok. Merdivendedir. Gel.
Yatıyor. Solda yatıyor. Solda yatıyor.
Hain ya. Ben biliyorum burada yattığını.
Çatıya inmiyorlar galiba.
Ha, inmezler ya.
Adam var. Aa, bot kanka.
Bot.
Marked a location.
Fazla M4 yok değil mi kanka?
Akın şurada da var bak.
Marked a location.
Bot.
Bakacağım.
Adam iniyor.
Adam iniyor. İki body yedi.
Buradan sıkanlar bot mu adam mı ya?
Oy. Adam bana hile demiş kesin abi.
Kanka buradan sıkanlar bot mu?
Enemies ahead.
Kanka bunlar bot galiba.
Helal.
Bot bot.
Ha bot, iki baygın.
Akın abi.
İki baygın var orada.
Şurada da bot var Akın.
Marked a location.
Bir gelsene onu, bir dakika dur.
Geliyorum abi.
Alakalı lan orası. Birden nasıl bayılıyor ki?
Kanka iki kişiler.
Adam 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 bu adam.
Bot değil bot. İkiler. Diyeyim.
Abi gel. Helal olsun.
Kanka solunu baydım.
Bir tane daha. Oyna abi.
Hayır.
Ev içi kanka. Kutunun arkasında.
Marked a location.
<laughs>
He.
Bunda silah yokmuş.
Bu ne yapıyor lan?
Beyler bana bir 556 lazım ya.
Bende de hiç yok. Bot mu Akın?
Yo bu adam. İlk vurduğum adam galiba.
Marked a location.
Şurada bir adam vardı sanki ama.
Akın abi gelsin.
Oo, 8x.
Kit var mı abi ya?
Tamam.
Hit 4 tane var. 2 tane bıraktım.
3 tane at. 3 tane attım.
Tamam bende bir tane var.
İleride araba var.
13 kanka 13'e 0 556 adam atıyor.
Allah.
Şu evin içinde abi pikleyecek.
Marked a location.
Ha alttaymış lan.
Hadi yedi.
Marked a location.
Baygın soldaki.
Helal. Abi tepeden inecekler bu arada.
Adamına geçti. Ay iniyor iniyor.
Onların arkadaşım acaba?
Kuleye bak kuleye bak. Canı yarım kulenin.
Hadi be.
Ben nereye oynayacağız ona göre dönerim bir oynayalım ya.
Evleri oynayalım ya. Şunları oynayalım.
İyi
Abi
Enemies ahead.
tamam.
ben arabaya doğru gidiyordum da.
Çatıya inemedi zaten adam. Ev body yedi.
HS'si var.
Helal.
Bayıldı. Balkon.
Ben basıyorum. Sen geç kanka.
Çok vurdum. İyi vurdum, benim de canım yok ama.
Geçti.
Biri baygın aşağı atladı adamı.
Yo balkondaydı kanka.
Oynadım abi. Atladı abi atladı.
Balkondan aşağı atladı.
Ha, tamam.
Aşağı atladı.
Anıl candaydı kanka. Anıl. Bittiler mi?
Hayır hayır hayır. Baygın vurdum.
Nerede Anıl?
Yakın mısın Akın abi?
Yo uzan.
Soldan açılsan görürsün bak.
Marked a location.
Vur vur kanka vur onu.
Dur şu botu vurayım da adam çağıracak.
Öldü. Bayıldı kanka o.
Temiz mi burası?
Temiz gibi.
Galiba temiz. Şöyle bir loot yapayım ya.
Vallahi yine mermi kalmadı.
556 762 hiç yok bende.
Şurada aldım ya.
Lan canı bir ya.
Bayıldı bayıldı gel.
Uzak bayıldım abi.
Aynen aynen gel.
Helalsin.
Kaçar mı ya?
Marked a location.
Ha bot.
Evet kanka.
Ha öldü. Bunun arkadaşı yok mu? Tamam dur şuradan yaklaşırız ya.
Baba
Abi.
Tamam dikkat edin.
şurada.
Burada dolu. Geldim bakın.
Kitteyim abi.
Ben abi.
Ön duvarda. Allah uzak vuruyor uzak vuruyor. Duvardan oyna.
Kanka birisini baydım. Kit döneceğim. Öndeki pembeliği baydım.
Onun... Tamam gördüm. Biri şeyde kırmızı binada. Onu
Tamam.
Tamam ben görüyorum.
çekebilirsek çekelim.
Sisledi sisledi. Geçemez kanka, imkanı yok oraya.
Enerji basıyorum kanka.
Bak lan bir daha.
İki body'si var. Batmaz abi canaz.
Çatıda akın.
Aa başka taraf vardı kanka.
Evet evet evet. Gel dalalım onu o zaman. Madem bayıldıysa.
Ben solunuzdan bakıyorum.
Ya geç şuraya.
Duvar dibinde adam var ha. Akın dikkat et ama.
Marked a location.
Helalsin.
Evet bu söyledim sana.
Gel gel gel.
Ben buradan koruyorum sizi.
Burada duvar dibinde adam yok ya. Selamünaleyküm. Kanka şurada var adam ha ona göre.
Enemies ahead.
Allah.
Solumda kanka kırmızıda. Duvar dibinde kanka balkonda.
Lan oğlum lan. Alsana beni. Ay mavi beni görebilir ya. Bir dakika içeri gireceğim ben. Aa, beni gördü, beni gördü, beni gördü.
Abi abi deneme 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 deneme. Bitirebiliyor mu?
Bilmiyorum.
Tamam aldım aldım aldım.
Şu evin camına bakın. Bu evin camına
Alırım alırım.
Enemies ahead.
bakın.
Bakıyorum.
O evde adam. O görürse ölürüm.
Enemies ahead.
Gel hemen geri geri geç.
Hayır.
Geç.
Topuk. İyi ki oradan çıkmışım ama biliyor musun? Oradan çıkmasam mavi daha rahat görüyordu beni. Lan bu araba ne yapıyor burada?
Akın abi sen ne yapıyorsun?
Mavi görebilir buradan geç.
Bu araba yeter bu kadar.
Gel abi Mert'im. Zaten buraya geldim.
Lan mavi mavi.
Aa, hayır. Aa, Burada safe'im aslında da.
Öldü öldü öldü.
Helalsin be.
Hiç şu arabanın arkasında alırsın anca.
Sisledik.
Ölüyorum kanka. Bir tane daha sis lazım bana.
Sisli. Sisli ya orası.
Sis yok.
Kanka oraya geçemedim.
Yok yok.
Hadi ya. Dur bekle, şu sis yok ki.
Tamam kaldırıyorum ben kanka.
Tamam aldı aldı.
Kalkarsınız ya.
Sen git bence bak.
Akın abi pembede pembede. Şurada.
Marked a location.
Geldim.
İki baygın burası.
Kanka ona çok vurdum ya.
Sisliyorum sizi, sisliyorum. Nerede adam? Kim sıktı size?
Şu duvarın dibinde.
Marked a location.
Duvarın dibinde.
Bak sisledim sizi, full sisledim.
Lan tam yattım ha.
Sürün sürün. Sürün abi, sürün sürün sürün. Sürün bize sürün.
Oğlum böyle bir saçmalık yok.
Anıl almaya hazır ol.
Şu aradan görebilir.
Alacağım da abi.
Benim.
Akın abi sürede yok.
12 saniye arabamız var.
Kanka 13 saniye var.
Direkt biner gideriz Anıl.
Tamam araba var araba var.
Araba var, sıkıntı yok. Al gidin.
Oğlum tam drop'un arkasına geçtim bayıldım ha.
Abi kit basarsan sıkıntı gibi az.
Arabayı düzelteceğim ben.
Tamam bandaj dönerim ben sen git.
Arabayı düzelteceğim. Bin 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 bin.
Direkt uçur direkt.
O sargılı diyeceğim de.
Yapmak istedim.
Kanka seri çıkman lazım.
Aa yetişmedi.
Hadi.
Yapacak bir şey yok.
Anıl pembeye geçti abi, dikkatli ol. Önümüz dolu.
Aa.
Al onu, al onu lan, al onu lan.
Hadi lan öl artık.
Lan.
Seni görüyor.
<laughs>
6x kalmış. Hayır.
Anıl aldım burayı.
Tamam burayı abi çok gitme çok gitme gerek yok.
Tamam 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 durdum. Koşuyor.
Bas bas canına bas kanka.
Lan elimde M4 kalmış.
O değil miydi ya?
Barrel var sandım. Ben adamı çok geç gördüm. Aa bak koşuyor Akın abi.
Marked a location.
Tamam yapıştır abi. Lan lan lan.
Canım çok az ya.
Ölecek ya.
Kanka soluna da baksana soldan gelecek.
Bayılttım.
O açıktaki ne oldu acaba? Vurdular mı onu?
O ölmüştür kanka. Onun tam önünde adam vardı.
Hatta alana da düşüyorlar kanka.
Alandayız ama şey biraz daha yukarı çıkalım Anıl gel. Alanda değiliz.
Bu nasıl maç ya?
40 kaya var ya. Üf, alanda orası Anıl. Aldık orayı. Win kardeş.
Bakayım.
Watch out!
Burası win.
Alan temiz.
Rahat ol. Adam var.
Ama adam var gibi var mı?
Adam var oğlum. Selamünaleyküm. Aa önünde yatıyor.
<laughs>
Hı.
Anıl loot. Önce loot sonra tut.
Ha gördüm. Anıl. Balkonun hizası.
Nerede abi?
Geliyorum.
Tam o şeyin duvarın arka tarafı.
Şurada bayıltmıştım Anıl. Orada bayıltmıştım.
Enemies ahead.
Orayı diyordum.
Kaç araba. Aa Anıl gördüm kanka.
Oğlum ben niye görmüyorum?
Ha şuraya diyor. Dubanın oradaki tel var ya abi.
Solunda da var. Solunda da var.
Aa bagi evinde.
Bak geliyor.
Arabaya çıkıyor soldan.
Tek bu bir kişi çıkıyor Anıl. Araya alacaklar.
Aynen. Oo.
Yakın. Alana düştü.
Bayıldı.
Tamam o ölür o ölür o ölür.
Ben bir su atayım.
Ölecek ölecek. O sonu bitirdi abi.
Sıkıntı yok.
Son 3.
Tamam son 3.
Hayır, son iki, son iki.
Aa alan düştü.
Koşuyor.
Duvarın arkası.
Bu ağaçta.
Duvarın arkası.
Enemies ahead.
Son iki abi.
Tamam duba duba gördüm gördüm. O da bayıldı.
Evet.
Son bir.
Sağ aç herhalde.
Şurada şurada.
Enemies ahead.
Kill vermeyecek. Bak bak bak. Ay.
Helalsin.
<laughs> Lan alanı mı öldü?
Alan öldü herhalde.
<laughs> Lan galiba alanı öldü.
Ne oldu?
Öldü ki alanı öldü. Vurdum ama.
Bence de alan.
Ben vurdum.
Vur. Yo yo sen vurmuşsun.
Ben mi vurdum?
Hmm.
Ha iyi bari. <laughs>
Emin miyiz?
12 7 13 kilo almış. Aynen. 12 kilo var.
Abi ama alana düştü.
Ama hayır 12 idi, ben şunu vurdum. Ben bir tane oradan vurdum. O 13 12 13 oldu aynen. 14 olmadı ki.
Ha o zaman <laughs> alana.
Aynen abi, alana öldü.
Ben o adamı vurdum, adam alana gitti ya. <laughs>
<clears throat>
Olan da ratlısı oldu.
Geldim ya. Psikoyu da alırdım ben orada.
O kadar da sis attım ya. Nasıl bayılttı seni? Anlamadım.
Çekti.
Çekebilir normal tarıyor da.
Yelek yok ya.
Sisin içinde vurdu ya.
Sen kit basmadan mı koştun oraya?
Ben bastım kitimi canım.
Var yo canı vardı.
Yeleğim yok.
Sis vardı o kadar, nasıl vurdu lan?
Yo sen sisi bize atmadın ki. Drop'a attın.
Nasıl ya oğlum, bir sürü sis vardı sizin önünüzde be.
Bize gelmedi
Yok bize gelmedi.
Harbi ha.
işte.
Kanka. Attın
Bir tanesi
Değil mi
sisler bize gelmedi.
gelmedi.
Diewro?
Yol full sistemi benim gözüm.
Evet. Benim gözümde de öyle.
Ama
Yayına bakın.
Kanka benim orası
bizim oğlum yo biliyoruz biliyoruz orayı da bizim şeye gelmedi siz yani. Bir tık daha öne atsaydın aynen.
Allah Allah.
Aynen.
Olabilir, bizim görüş farklı. Gençler elinize sağlık, kaçalım. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmadıysanız da abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.